Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Ee, bir paket açılımı yapıyoruz. Ben şu anda Fethiye'deyim. Tatilden döndüm. Ankara'da yaşıyorum. Ben buraya geçtik. Akrabalarımız burada. Ha, kısacası bugün e, futbol ödül verdi. E, elli elli futbol parası. Ve bu parayla e, şey futbol parası açacak, e, alacak biriktiriyordum. E, ama sonra görevlerden de ödül verdi. Oradan da e-futbol parası geldi. Paket açayım diyelim, aklıma sizler geldiniz. Bugünkü hedefimiz Livakovic çıkarmak. Babamın öbür telefonuna çıktı. Öbür telefona yine babamın iki tane telefonu var. Birisine Livakovic çıktı, birisine şey e, Lukaku çıktı. Bugünkü hedefimiz Livakovic çıkarmak. Hep gösteriyordum zaten. E, arkadaşlar hedefimiz bu Livakovic'i çıkarmak. Böyle arkası da böyle. Böyle. Tamam. Gösterdiğime göre. Ee, şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Açtık gitti. Hakan Çalhanoğlu da çıkabilir. Hadi. Hadi arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ee, hadi hadi. Hadi, bu kim ya? Öf. Gıcık oldum. Şimdi kaç gün daha e-futbol parası biriktireceğim. Bu kim? Arkadaşlar kötü birisi çıktı. Aa, aslında burada gösteriyorum şu en başta. Neyse, bir dahaki videodaki hedefimiz şey, şey Livakovic olsun, sonra Hakan Çalhanoğlu olur. Hepinize koskocaman durun, görüşmek üzere demeden bunu kadroya katalım. Stoper. Stoperler nerede? Tamam, kimin yerine koyduk. Ve kimin şuraya koyalım. Böyle oldu. Kadrom yüz gücüm var. Ee, yaptığımıza göre ee, çıkalım. Hepinize koskocaman görüşmek üzere.